O zaman biz biraz katliam yapalım ya. Öldürürüm yemin ediyorum. Çıldırdım ya. Zevkine yani. Çıldırdım bugün. Hadi. Gelin lan. Katliam ya. Katliam yani var. Oha direği yıktı. Bu nasıl bir ölü... hayat korkusudur ya. Bu nasıl bir popiş korkusudur yani. Dur. Dalak gel buraya, dalak gel. İnanılmaz hareketler ya. Kamu kızından inanılmaz hareketler. Aha. O ne? Allah'ım lan! Çılgın çocuk. Adam ne ile geldi ya? Yok oğlum, böyle bir araba yok lan G T A'da. Adam altınla kaplatmış arabayı. Dur biraz tarayayım, polis gelsin de öyle alacağım seni, dur. Dur polis geliyor. Bende kal. Of, indirdim. Memur yat yere memur. Yat yere, sıktırtma kendine. Olgun davet atana kadar. Ay hayır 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 hayır. Hop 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 hop. Hop güzel. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim hocam. Siper ettim kendimi ya. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Hop. Hoppa. Hey yavrum hey. Güzel, güzel, güzel. Anam hayır hayır. SWAT'lara kadar gelmiş. Kaç yıldız olduk ki? Oo, dört yıldız olmuş hocam. Olur yani, gelir. SWAT gelir. Gelin abi, gel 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 gel. Hepinize göre yerimiz var, gel. Nereden uçuyorduk lan? Burada bir uçma yeri vardı. Bir uç, uçmalık yer var. Anam burası değil. Bir dakika. Burası değil. Hop. Hey yavrum gel. Gel abisi gel. İmkanı yok ya. Yakalayamazsınız yani. Yok daha yakalayabilen çıkmadı ya. Hoppa. Aman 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 aman. Tekeri kim pat? Ne ara patlattınız tekeri ya? Tekeri ne ara patlattınız ama. Araba düzelmiyor. Sıkma. Cebrail abi sıkma. Sıkma abi ya. Memur arabayı suyun içine niye koydun? Ha? Çıkar. Tamam. Erken emeklilik dur. Hop. Hadi abi, hadi abi. Dayanabildiğim kadar ya. beş yıldız yapacağım ya. Hadi gel. Gel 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 gel. Toplanın abi, gelin.
İnandılar ya. Vallahi inandılar. En son böyle bir sahneyi Zor Ölüm dörtte görmüştüm ya. Gelin bakayım lan. Gel. Yapabilirsem sizi şu köprülere çarptırmaya çalışacağım da. Olursa. Hol- Hollywood'da yapınca oluyor. Burada da olacak. Tekerler sağlam mı tekerler? Ya arka teker gitmiş bunda da ya. Bunda da arka teker gitmiş hocam. Hop. Bunu bir arabayı bu arabayı değiştirmemiz lazım. Polislerle tekrar içli dışlı olmamız lazım. Yok mu bir araba? Beyler bir araba getirin lan. Zentorno tabii ki. Dur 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 dur. En güzel işi Zentorno ile yaparız hocam. Dur. Kaçıp Zentorno'mu çağırıyorum. Batmobile'i çağıracağım arkadaşlar. Bir saniye. Kim? Aa, biri geliyor. Kim o? Kardeşim benim. Kimmiş bu? İsmin gözükmüyor ki. Olgun dur. Skydimo Derby Maze Bank. Dur Olgun dur. Şimdi şu an değil. Şu an beş yıldıza gidiyorum hocam. beş yıldız olduğum anda uçuracağım kendimi. Göreve uçuracağım kendimi. Dur. Lan çık Selvi abla çık. Allah kahretmesin ya. Arabayı alan caddeye çıktı. Sirenleri duyan caddeye çıkıyor ya. Sanki ay gitti. Bunun da tekerler gitti. Hafız. Mekanik. Mekanik getirin oğlum. Getirin oğlum getirin. Aynen aha getiriyorum dedi. Tamam tamam tamam. Tamam tamam getiriyor. O getirene kadar ben dolanırım hocam. Ben dolanırım. Hadi. Arkamdaki kimse. Kırmızılı git polislere dalaş lan. Bana gelmesinler çabuk. Lan oğlum. Ama bir sabını alırım. <laughs> Lan öleceğim. Zentorno'ma binmeden ölmem. Vallahi ölmem. Hayır. Binmeden ölmem. O arabaya ne olmuş ya? Bu arabanın rengi böyle miydi ya? Neyse olur olur, bu da olur. Bu da olur. Aha çıkın oğlum. Gelin lan. Ne varsa elinizde getirin. Bazukalar, tüf-, tüf-, tüfekler, toplar, tanklar ne varsa getirin. Gidiyoruz. Batmobile'i çağırdım hocam ben. Ne kadar polis varsa toplayın oğlum. Toplayın. Gelin lan. Gel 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 gel. Ne varsa toplayın. Hoppa. Tekeri kim patlattı ya? Abi tekeri vallahi olmuyor bak. Bu ya gitti yani. Beti gitti arabanın şu an. Mobili kaldı tek. Vallahi mobili kaldı ya. Arabanın beti falan gitti yani. Şu ne lan bu?
Sık. Allah! Allah! Aman ya Rabbi. Dar alanda kısa uçuşlar. Durun bakayım. Beni bir düzeltin. Vur oğlum arkadan. Vurun bir şey yapın lan. Şş, sektirin oğlum. Adam yok olarak gelmiş ya. Disabled modda gelmiş herif. Adam bana dokunmayın da ne olursa olsun diye gelmiş. Can can su, can can su. Bir koruyun oğlum. Tüm tekerler gitti. Vallahi tüm tekerler gitti şu an. Hayır, Zentorno alıyoruz. Batmobile diyoruz. Tekerlerimiz çivide patlıyor abi. Böyle de bir arabamız var ya. Yalnız ne gidiyoruz gençler? Ne gidiyoruz ya? İnin lan arabalardan. Atma kendini. Kendini yere atma. Atma kendini yere atma ya. Ezmeyin lan beni. Ezme beni. Dur. Sap. Çıkarttıracaksınız illa roketi. Roketi çıkarttıracaksınız illa. Gel la gel. <gasps> Olmadı. Üzdünüz. Çok üzdünüz. Korumadınız ya. Çok üzdünüz hocam. Katliam bunun adı. Bunun, bunu var ya artık devamı katliam ya. Devamı cinnet bunun yani. Dur. Mekanik. Mekanik getir Batmobile'i. Tekerlerini falan yapın getirin oğlum. Getir getir getir. Getir Zentorno'mu. Nasıl yakınım ya arabaya? Nasıl yakınım arabaya? Beni bir çıkarın lan. Kim o? Oğlum senin kendine hayrın kalmamış. Sen bir dur. Senin kendine hayrın kalmamış. Şeyi getir. Bu kim? Olgun mu bu? Olgun gibi. Kardeş kusura bakma. Kardeş kusura bakma, benim o arabayı almam lazım. Araba tepede kaldı ya. Hadi. Hadi. Yıkın buraları. O intikamı alacağım hocam ben. O intikamı alacağım. En az üç helikopteri bazukayla vurmazsam gel. Gelin lan. Merkeze götürün beni, merkeze. Merkezin olduğu yere götürün. Götür beni götür. Hala bunun tekerler cort. Dur dur dur. Tünelde işimiz yok. Tünel. Aa bak bak bak, polis arabası gidiyor. Bas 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 bas. Çevirin beyler. Önünü kesin onun. Kesin onun önünü. Bu düzeltemiyorum onu. Aha şu la şu. Kardeş sen hayırdır lan?
Aa, takipli bomba roket değil miymiş ya bu? Tamam, gelsin polisler, toplaşın. Toplatın abi hepsini. Ya paramparça ederim yemin ediyorum arabalarınızı. Anam tren geliyor. Manyak mısınız? Manyak mısınız oğlum? Tren geldi lan. Aman ya Rabbi. Abi hiç görmedim. Makiniste yürüyün oğlum. La oğlum. Tren diyorum, polis bana sıkıyor ya. Buzcular öldü. Buzcular özür dilerim kardeşim, dur. Dur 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 dur. Makiniste yürüyün hocam. Yürüyün, makinisti yiyeceğim. Allah. Ih. Lan tren nereden çıktı? Tren ne alaka ya? Yedim oğlum, yedim seni, yedim. Yedim seni. Ha? Artist. Görmüyor musun yol? Lan niye basmıyorsun freni ha? İnsanları görmüyor mu yolda? Görmedin mi? Dur bakayım dur. Dur hocam, senin de meseleni çözeceğim ben, dur. Ana lan lan!